Evet, selam arkadaşlar, ben geldim. Bugün size mutlu bir haberle geldim. Uzun süredir bunu söylemeye <laughs> söyleyecektim ama söyleyemedim. Arkadaşlar bir E S C ile, E S C ile ilgili bir şeye başvurmuştuk arkadaşlarla birlikte. Belki çıkar diye ve çıktı. <laughs> Biz de şu an e, birkaç arkadaşımla beraber Romanya'ya gidiyoruz. Çok heyecanlıyız. Yeni bir yer, yeni bir keşif. <laughs> Yani biz değişik duygular içerisindeyim şu an, konuşamıyorum. Aslında ilk baş bir heyecan yoktu ama sonra şu an geldik ve gidiyoruz gibi. Şu an Erzurum'a gideceğiz. Sabah uçağımız var. Erzurum'dan sonra İstanbul'a, İstanbul'dan sonra da Budapeşte'ye, oradan da Romanya arada gideceğiz. Öyle. Kısa kısa böyle ara ara video çekeceğim. Belki merak edersiniz diye. Öyle. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şu an sesim biraz kısık geliyor, kusura bakmayın. Biz şu an bindik. Erzurum'a doğru yol alıyoruz. Tripodum sağ olsun. <laughs> Beni aydınlatıyor. <laughs> Öyle. Havaalanında görüşürüz. Evet arkadaşlar. Havaalanına geldik. Saat şu an iki falan olması lazım. Şu an havaalanının içinde biraz vakit geçirmeye çalışacağız. Sabah en erken uçak bizimmiş. Öyle. Herkes bir yana dağıldı. Herkes şey valizini tarttı falan. yirmi kilo hakkımız vardı. Kimininki yirmi beş kilo geldi. Sabahtan beri valizini boşaltmaya çalışıyor. Öyle. Şu an havalimanı bize kaldı. Yes sir. Evet öyle. Görüşürüz. Şu an birkaç işimiz var, onları halledelim. Havaalanını ele geçirdiğimiz dakikalar ve etrafı keşfetmeye çalışan bir Beren.
Manyak, ne yapıyorsun?
Evet, biz şu an şunların halay çekmesini izliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar. Yerimizde duramıyoruz da birazcık.
Kafam. <laughs> Rabia yeter artık, Rabia yeter.
Şu an bir şeyler atıştırdık. Birisi arkaya geçti yatıyor, birisi sağda yatıyor, birisi solda yatıyor. Her yerde yatıyorlar yani. Öyle. Biraz yorgunum. Ama geçer diye düşünüyorum. Öyle. <clears throat> Size de şey diyor gibi oldu. Hadi ben gidiyorum Romanya'ya der gibi oldu. Ama arkadaşlar uzun bir süreç geçti yani. üç haftalık bir süreç geçti. Yani her şey kolay olmadı tabii ki de. Her şeyin bir aşaması bir şey var. Yani ilk baş pasaportlarımız için başvuruda bulunduk. Gri pasaportumuz geldi. Ee, ondan sonra e, proje sahipleriyle iletişime geçtik. Türkiye'deki koordinatörleriyle. Onlar bize bir şey yapmamız gerektiğini, işte yapılması gereken şeyleri söylediler. Sonra e, yani dün, dün oluyor, dünden önceki günde yabancı e, koordinatörlerle beraber konuştuk. Toplantı falan yapıldı. Gidince tanışacağız. Heyecanla bekliyoruz. Öyle. Ama yoğun bir süreçti. Değeceğini düşünüyorum. İnşallah her şey güzel olur. Günaydın. Günaydın. <laughs> Biz biraz uyuduk. Sonra çok yorgunluk ve check-in yapmıştık zaten internetten ama biletlerimizi aldık. Şimdi birazdan uçağa bineceğiz. Öyle. Ama çok yoruldum ya. Allah'tan her şeyimiz halloldu ve İstanbul'da hiçbir şey yapmayacağız. Direkt diğer uçağa bineceğiz. O yüzden good. Öyle işte. Kızlar da buradalar. Kader YouTube kanalı olduğunun tartışmasına girdi. Şu an niye bu tartışmanın içinde anlamıyorum. Bana rakip çıkmaya çalışıyor ama biliyor ki benim tek rakibim kendim. <laughs> Öyle arkadaşlar. Öyle. Uçakta görüşürüz. Şu an giriş kapısındayız. Güvenlik kontrolünden geçeceğiz. Sonra biniyoruz. Evet, diğer bir güvenlik kontrolünden de geçtik şu an. Gidiyoruz. <laughs>
Gidiyoruz arkadaşlar.
Yoruldum ben ya. Arkadan geliyorlar. <laughs> Şimdi merdivenden çıkacağım. Düşmemem için kapatmam lazım. Zaten sesim gelmiyor büyük ihtimalle. Biz bindik. Bakın bu bebeklerle yan yanayım. Şöyle göstereyim.
Up to twenty percent off when you pay with card.
Şu an dış hatlardan giriş yaptık. Çok kalabalık. Bakın aşırı kalabalık. Pasaport kontrolü yapacağız, sonra gidiyoruz. Diyeceksiniz artık yeter, gidin gidin. Biz şu an kontrolden geçtik. Çok kalabalık. Ama bakın çok tatlış. Öyle gel ki bu. <laughs>
Aa, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız?
Nasıl yorgunuz.
Evet, çok yorgunuz, çok açız.
Abartma, yemek yedik.
Ben aç.
Doymamış.
Ama seni görünce doyuyorum.
Maalesef bu bizi biraz üzdü arkadaşlar. Gecikmeli gelecek çünkü. Biz uçağa bindik. Yanımda başka biri oturuyordu. Beren arkamda oturuyordu. Biz değişiklik yaptık. <laughs> O da kabul etti. Öyle. Görüşürüz. Şu an indik arkadaşlar. Valizlerimizi almaya gidiyoruz. Ee, valizlerimizi almaya gidiyoruz.
Aa, Emir.
Çok kalabalık. Evet, valizlerimizi aldık ve çıktık arkadaşlar. Çok soğuk. Burası Ağrı'dan da soğuk ama burası daha gideceğimiz yer değil. İnşallah orası da bu kadar soğuk değildir yani. Biz şu an Macaristan'dayız. Budapeşte'deyiz. Bizi almaya gelecek e, aracı bekliyoruz. Öyle ama çok güzel. Şu an öğrendiğim yeni bir bilgi. Burada duruyorduk. Birkaç arkadaş sigara içiyordu. İzin vermediler. İçmesine gidip başka yerde içiyorlar şu an. Çok hoş. Şu an gidiyoruz, bindik.
Çok heyecanlıyız şimdiden arkadaşlar. Bitik. Ben bittim arkadaşlar.
Diğerleri de diğer araçta. İki araç gidiyoruz.
Çekme.
Evet arkadaşlar, perişan, yorgunuz.
E, şu anda Romanya'ya giriş yapmaktayız.
Çok az kaldı Romanya. Yani Türkiye gibi gişeler gibi bir şeydeyiz.
Az bir şey.
Bizim şu an pasaportlarımızı aldılar, kontrol ediyorlar. Öyle.
Çok soğuk burası.
Bir an önce yurda gidip uyuyup dinlenmek istiyoruz.
Ve çok açız.
Yurda gidince görüşürüz. Günaydın. Ben geldim. Dün geldik arkadaşlar ama bir tık şeydi yani, birkaç bir şey yaptık, toplantı falan oldu. O yüzden e, mesaj yani şey video çekemedim. İşte odalara yerleştik ettik vesaire derken. Oda iki kişilik arkadaşlar ve biz beraber kalıyoruz.
Evet, yine biz ayrılmadık her zamanki gibi.
Evet. Beraber kalıyoruz. <laughs> İlginç yerlere gelelim. <laughs> Arkadaşlar gayet güzel. E,
Kombinimi göstersene arkadaşlar. Kombinim nasıl olmuş? Gerçi ay aman. Gerçi siz artık söylediğinizde ben çoktan giymiş olacağım da.
İş işten geçmiş. <laughs> Her neyse. Yani işte yerleştik vesaire, işte gayet güler yüzlü karşıladılar bizi. Sonra markete falan götürdüler. Ee, ondan sonra öyle yani şu an bizi çağırıyorlar gelin diye, bizi biraz gezdirecekler. Şu an size biraz fotoğraf koyacağım. Odayı da gezdireceğim. Arkadaşlar şurada görüyorsunuz değil mi? <laughs> Mezarlık.
Mutfağa gelin diyor.
Evet gördüm. Odamız böyle iki kişilik ama odayı sonra gezdireceğim. Onu tur yaptıracağım. Sonra işte bize kutu falan verdiler. Biz odayı temizledik yeni, yani kendimiz biraz temizledik, sonra şey yaptık falan. Şimdi gidiyorum. Arada görüşürüz. Hatta bence vlogu burada kapatayım. Çünkü artık geldim. Buradan sonrasını görürüz ya da ben belki başka bir şekilde paylaşırım. Öyle. Kendinize dikkat edin. Şöyle yataklarımızı göstereyim. Kendinize dikkat edin. Sizi seviyorum.